Selam. yedi gün yedi vlog serisi yapmayı düşünüyorum yine. Eğer yapabildiysem bu ilk video olacak. Yani yedi günün ilk videosu olacak. Saçlarımızı yok edip mora boyayacağız. Bu videoyu aslında bir kere daha çekmeye çalıştık. Onu burada girip birazcık böyle göstereceğim size çünkü tatlış olaylar yaşandı. Merhaba. <laughs>
Olamaz.
Ya, ya, ya anne ya. İyi ki doğdun Yağmur.
İyi ki doğdun ya.
İyi ki doğdun.
Ya aptal bir şey. Yağmur.
Mumumuz yok ya.
<laughs> Evet, dilek dile.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
<laughs> Bunu üfle. Evet, dilek dilemeyi unutma. Sana özel tiramisu yaptık.
Teşekkür ederim. E, en sevdiğim.
Evet, getireyim de ye, dur kaşık getireyim.
Tamam.
Senin aldığına bak, benim aldığıma bak. Sonra niye sen zayıfsın? O videoda başarısız olduk. Çünkü biz açıcıyı sarı saç boyasıyla karıştırdığımız için sarı saç boyası da saçımızı açar sandık ama benim boyalı olduğu için zaten saçım, onu akıtmak için açıcıya ihtiyacımız var. Bunun için altı Eylül'de çekmiştik o videoyu. Bugün on beş Eylül. Üstünden dokuz gün geçmiş. Açıcılarımız yeni ulaştığı için şimdi bu videoyu anca çekebiliyoruz. O zaman şimdi başlayacağız. Açıcılarımız geldi. İki tane tek kullanımlık ultra yoğun saç açıcı aldık. Bizim aldığımız ürün bu. İlk defa deneyeceğiz. Ürünün adı Marcham sanırım. Yoğun saç açıcı kırk volüm oksidan kremi çıkıyor. Ve yoğun renk açıcı çıkıyor. Şöyle toz yüksek ihtimalle. Bu kadar. Bunlar çıkıyorlar. Ne kadar aldık bunu?
on yedi liraya.
Önermiyorum kimsenin bu işlemi evde yapmasını. Ama biz kaşındık bir kere. İnşallah kokmaz saçlarımız.
Neyse ki ilk önce ben de deneyeceğim.
Aynen. <laughs> Şimdi şey yapacağız. Karıştıracağız. Hiç güven vermiyor bana ya.
Saçı yıpratmadan açar falan diyor.
Wow, bakalım. Gümüş falan her şeyi çıkardık bu arada.
Şey diyor ya, azar azar ilave edip.
Tozumuz var. Çok heyecanlıyım. Püh! Ah, burun deliklerim acıdı. Aa, bayağı açılmış geçen sefer.
Ercü.
Evet.
Açıldı tabii.
Yıkadıkça daha da açılmış. Geçen sarı boyayı Yağmur bir saat falan bekletti kafasında. Hatta daha fazla mı?
Daha fazla.
Yağmur'un bu arada altları kazınmıştı. Böyle az yani altları bayağı. Başladık. Bu sefer de olmazsa artık vazgeçeriz herhalde Yağmur. Hızlı olunması gerekiyor dedi annem hepsinin eşit açılması için. Ben de heyecan yaptım.
I like to love you, love you.
Üstleri bayağı acıdı.
Wow, oo.
Ne? Acıdı mı?
Evet, saç diplerim <laughs> çok şey şu an. Bence bütün saçlarım kopacak.
Sus öyle deme. Daha uçlarını açmadım. Üf, eşit açılmayacak sanki. Alttan başlamak gerekiyordu galiba. Dipleri aşırı hızlı açıldı. Uçları daha aynı. Dipleri bu şekilde. Hatta kamera biraz daha koyu alıyor. Bayağı açık. Şöyle görebildiğiniz gibi. Ama uçları hala böyle. Ha gerçi açılmaya başladı yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi dipleri bayağı açıldı. Uçları da yani açıldı diyebiliriz. Şimdi artık kırk dakika geçti. Panik olduk.
Şuraya bak, kopacağım diye bağırıyorum şu anda.
Uf. Şimdi Yağmur yıkayacak saçlarını. Sonra benimkine geçeceğiz. Şimdi kuruttu Yağmur saçını. Gelip göster. Bence bu rengi bile bayağı güzel oldu. Hani böyle değişik bir hava kattı.
Evet, bir şey göremiyorum.
Şöyle. Moru da bence geçişli olacak. Güzel olacak. Buraları bayağı sarı. Buraları da bayağı açılmış ha. Ben bu kadar açıldığının farkında değilim.
Aynen.
Şimdi benimkini açacağız. Heyecanlıyım. Bazı yerleri daha canlı, bazı yerleri daha böyle açık gördüğünüz gibi. Onlar önceki sarı maceramızda. Benimki açılırken ben de Yağmur'unkini mora boyayacağım. Mor boyamız da bu bu arada. Jeans Color'dan leylak rengi. Böyle mor gibi görünüyor ama aktıkça lila oluyormuş. Sitedeki rengi aşırı güzeldi. Ben öyle gelecek sandım. Direkt mor geldi. Bu arada umarım çok hızlandırmalı bir video olmuyordur ama çok konuşmuyoruz. Bir de uzun sürdüğü için hepsini de izletemeyebilirim size. En azından yaptıklarımızı görebiliriz. Ha bir de Yağmur'un saçını yanlış açmışız. Alttan başlamak gerekiyormuş. Ben direkt normal boya gibi üstten başlamıştım. Şimdi benimkini doğru <laughs> yapacağız. Ben çok korkuyorum saçımın yıpranmasından çünkü saç yanması geçirdiğim <laughs> için biliyorum ne kadar zor bir şey olduğunu. Onun için çok büyük bir kısmını yapmayacağız. Ama bir şey diyeceğim, beklediğimden çok daha iyi çıktı bence açıcı. Bu elime eldiven giymemiştim. Diplerden değil, uçtan başlayacağım.
Öyle yapacağım tamam. E, eldivenle.
Ha, tamam, ödüm patladı. <laughs> Sağ elimde dediğim gibi eldiven yoktu. Böyle üstü şey şey oldu. Eldivensiz yapmayın, geçmeyecek sandım, geçti. Şimdi sizi hızlandırırım biraz, önemli bir şey olursa gelirim.
I like to love you, love you. I like to love you.
Bu açılırken ben de Yağmur'u mora boyayacağım. <laughs> beş dakika oldu benimkini yapalı. Açılmaya başladı. Takıyorum eldivenlerimi. Ay, saçını ayırmamız lazım ilk başta.
I like to.
Şimdi eldivenleri taktım. Boyadan sıkıyorum. Birkaç pompa gözüme iyi gelene kadar. O kadar cumburlop gideceğim ki bu arada hiç. Sonra Yağmur üstüne saç kremi dökmemizi söyledi. Ben tam bilmiyorum buraları, Yağmur yönlendirecek. Karıştırıyoruz, göstersene rengini. Lila gibi olmasını istediğimiz için şu koyuyoruz değil mi saç kremini?
Evet.
İlk baş diplerine mi süreyim, uçlarına mı?
Bence diplerini sür.
Diplerine mi süreyim?
Bilmiyorum, siz bilirsiniz.
Hiç fark etmiyor bence.
Işık gidiyor, şarjım bitiyor.
I like to.
Şuna bak. Böyle göründüğüne bakmayın. Yani yıpranmadı aslında hiç gerçekten. Sadece taradığım için böyle görünüyor şu anda. Hava karardı artık. Kusura bakmayın. Şimdi benimkini boyamaya geçiyoruz. Yağmur'unkine birazcık saç kremi karıştırmıştık. Söylediğim gibi benimkine karıştırmayacağız. Daha uzun gitsin diye. Buraları hızlandıracağım zaten. Saçımın son halini de yarın gösterebilirim. Emin değilim, böyle ışıkta daha güzel olur sanki diye düşünüyorum. Şarjım bitiyor şu an. Buralardayız. Sizi kapatacağım. Sonra görüşürüz. Şarjım bitiyor çünkü. Şimdi ben duşa gireceğim. kırk dakika falan oldu. Yağmur girdi. Size Yağmur'u göstermek istiyorum. Bu arada Yağmur'unki tam tutmadı. Yani <laughs> evet, pastel oldu bazı yerleri.
Bayağı tutmadı.
Bazı yerleri sarı kaldı falan. Ama bence havalı oldu yani. Senin tarzına uyumlu.
Evet.
Bizden tam senin tarzını ayarlasak yapamayız yani.
İlk halini de ben beğendim. Bayağı cırtlak bir sarı olmasına rağmen hoşuma gitti.
Kendi saçınla güzel olmuş. Şu renkler çok güzel ama pastel. Belki saç kremi karıştırdık diye böyle olmuştur ama bilmiyorum. Bayağı da tuttuk. Şimdi ben, ben de bayağı tuttum. Bakalım. Benimki daha mor görünüyor. Şimdi ben duşa gireceğim. Bakalım. Selam. Çıktım duştan. <laughs> Burası gördüğünüz gibi mosmor. Ama indirince buraları böyle pastel bir ton. Bilemiyorum. Kurutunca anlamaya çalışacağız ne olduğunu. Sizi hızlandıracağım ben saçlarımı şekillendirirken.
I like to love you, love you. I like to love you, love you. I like to love you night and day, if I may, may, may.
Ay, çok hoşuma gitti bu görüntüsü. Böyle alttan alttan çıkıyor. Gördüğünüz gibi burası bayağı mor. Geri kalan kısmı pastel mor ve gri karışımı. Tam hepsi bir renk olmadılar ama böyle bakınca bir de ben saçımı sürekli böyle kullanıyorum bu arada. Bence değişik bir hava kattı. Bir şeyler yapmak istiyordum saçıma zaten uzun zamandır. Aa, çok hoşuma gitti. Şöyle size full göstereyim. Araya karışanlar oluyor ama. Bu ışıkta bu kadar görünüyor. Ayrıca gerçekten çok korktum açıcı bilin, bilmediğimiz bir şey olduğu için ama hiç zarar vermedi saçıma. Çok mutluyum onun için. Şimdilik sizi burada bırakacağım. Yarın güneş ışığında nasıl göründüğünü göstereceğim ama benim hoşuma gitti bayağı. Selam. Saçlarımı kalkınca gösteririm demiştim. Biraz tabii ki uyuduğum için dağıldılar ama görebildiğiniz gibi soft lila pembe gibi bir renk oldu. Ay benim aşırı hoşuma gitti bu arada. Ben sürekli böyle topluyorum ya saçlarımı. Böyle topladığımda çok tatlı olur. Ya tam böyle gördüğünüz gibi eşit bir renk yok aslında. Ama bence böyle değişik tatlı bir hava kattı. Bu videom da bu kadardı. Umarım bu videoyu da beğenmişsiniz. Sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Eğer abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşürüz.
I like to love you every day. I like to love you, love you.